Bunlar kim böyle gülüm ya? Yatırımcılar işte. Melek olanlar mı? Hı. Yani pek melek gibi durmuyorlar ama... Hayırlısı bakalım. Evet, Bekir Bey. Biz şimdi sizinle sabah konuştuğumda siz başvuran herkese bir iş yemeği var dediniz. E biz de çıktık geldik. Ama kimse yok. Evet haklısınız. Katılım beklediğimizden az oldu. Ne yazık ki birkaç kişi son anda iptal etti. Ee, bu sistem tam olarak nasıl işliyor ben anlayamadım da. Şimdi beyefendiler saygın iş insanları. Sizin gibi girişimci eli iş tutan ama sermayesi olmayan yalnız bırakılmış kadınlara melek yatırımcılık yapıyorlar. Sonra kardan cüzi bir miktar ortak oluyorlar. Maksat destek olmak. Tamam da sebep. Yani tut ki biz işi batırdık. Tutmadı. Kar etmedik. Ne olacak? Yani yatırdıkları onca para yanacak mı? <laughs> yanarsa yansın. Sonuçta her şey para değil. Ne demek yanarsa yansın sonuçta her şey para değil canım? <laughs> Olur mu öyle şey? Şafes şu telefonu. Ee, şimdi biz iş kuruyoruz. Siz yatırım yapıyorsunuz. Amaç para değilse ne ki? Yani siz niye bize bu kadar sermaye veresiniz? Her zaman para kazanılmaz. Bazen dost kazanmak lazım. Arkadaş kazanmak lazım. Estağfurullah. Cahfeza aç artık şu telefonu. Beni delirtme. Ne iş görüşmesi? Hemen aç. Hemen. Bak mesajlarım bile okumuyor bak ya. Canfaza. Kim bilir neredesin Canfaza? Yani siz bize para vereceksiniz. Biz de size dostluk, arkadaşlık mı edeceğiz? Onun ne? Ne münasebetmiş canım o? Olur mu öyle şey? Bir dakika benim garibime gitti şu an bu iş. Yani para verip arkadaş edinmeler falan. Hani böyle oluyor ya kadınları böyle çağırıyorlar da. Tabe tabe ağzım dilim varmıyor da yani escort gibisinden bir şey mi sandınız siz bize acaba ya? Yok artık o kadar da değil diye düşünüyorum. Yok öyle bir şey. Yani biz bir gecelik falan düşünmüyoruz. Uzun vadeli bir şey düşünüyoruz. Aa. <laughs> Yok artık. Bir de ciddi düşünüyorum de. Tam olsun. Ne diyorsun sen ya? Biz evliyiz zaten hayatım. Necid düşünmesi. Ama gerekirse size iş de açarız. Ev de açarız. Sen kime ev açıyorsun ya? Sen ne diyorsun? Sen de haklısın. Ama ben sana ev açmam. Üstüne anlar hamamlar yaparım. Anca kurtarır. Su gibi değil mi ya? Aslan ustu. Çelek kızlar. Siz ne faaliyettiniz? Gel bakayım buraya. Estağfurullah. Şerefsizler. Eşekler sizi. Nefes Ne sandınız bizi? Köpekler. Hayvan. Terbiyesiz. Hayvan bunlar. Sizin yardım etsenize ne oturuyorsunuz orada? Köpek. Hayvan. bizi o Bekirit'i yaktı. Ama dursan, Hesabını soracağım ben abi. Gofrin yüzüğüm ben, okey? Hatırla. Gofrin! Hepiniz evli farklı adamlarsınız. İyi yaptınız şikayetinizi geri çekmeye karar verelim. Hmm. Şikayeti geri çekmeyip ne yapacağız? Kızın kocası emniyette, babası mafya. Allah öyle. Buyurun gidebilirsiniz. Teşekkür ederim. O kafasına vurdun adam ya ona bir şey olsaydı? He? Ya sana bir şey olsaydı ne yapardım ben o zaman? Cevap verir misin bana? Ben sadece iş kurmak istedim. Ya başlayacağım senin işine ya!